Bugün sizlerle beraber Snake oynuyoruz. Hadi başlayalım. yirmi sekiz yirmi dokuzuncu seviyedeyiz. İşte şimdi yirmi beş oldum. Şunları hep adla veriyorlar. Yanlışlıkla aldım mı ben onu?
Birkaç yüz metre mesafede yeni bir arkadaşla tanışmak ister misiniz?
Aa, vallahi yanlışlıkla aldım arkadaşlar.
Yakınınızda kalın ve gerçek insanlarla sohbet edin.
Yoksa almazdım. Vallahi yanlışlıkla oldu. Normalde almayacaktım. İnşallah yenilmezlik gelir. Üf, mükemmel şeyler geldi. Üzüldüm işte ama. Yenilmezlik. Aa, ben bunu hapsettim buraya. Vallahi hapsettim buraya. Bu kadarcık alanı olsun dedim. Evet arkadaşlar, az önce ölüyordum da. Ya şu bir ölse mükemmel olacak ama. Ya geber be arkadaşım. Oh hayır, nasıl oluyor bu? Ya of ya. Oo. Evet, bu bence yalan arkadaşlar. Atla şunu ya. Ya bu ne? Bu yalandır arkadaşlar. Diriltme şansı. Vallahi diriltme şansı, şaka yapıyorsun. Arkadaşlar öldüm ya. Şeyim. Ölüm. Aa, ücretsiz de. Aa, ücretsiz değilmiş. Ölleri Şu an kırk altıncı mıyım? Nasıl ya kırk altı? Aa, telefonun şurası gözükmüyor ya. O yüzden kırk altıncı olduğum gözüküyor. Normalde bak şimdi. kırk yedi olacak orası, gördünüz mü? Ben senin yüzünden ölürsem ne? O, bu oyunu silerim, bir daha da bu oyundan çekmem. Bu arada yeni katıldım YouTube'a yani. İlk videom bu. Lütfen destek amaçlı. Aslında yeni katılmadım. Yıllar önce çekiyordum. Ama o yıllar önce kaldı. Destek amaçlı lütfen şey yapar mısınız? Abone olup like atıp. Aman bir şeyler yapın işte be. Abone olursanız çok iyi olur. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Bu arada elli altı bin falan oldum ben. Of! Onun yüzünden ölseydim var ya. Gerçekten oyunu silerdim. Bununla uğraşmayacağım. Bu ölürse ölsün. Aa, bu öldü lan. Bu herhalde ölmek istiyordu. Yoksa kolay kolay ölmezdi bu. O da öldü. Biraz bekleseydi aslında çözülürdü ama bayağı bir beklemesi lazımdı. Oo, burada biri, birisi ölmüş. İşte arkadaşlar. Başkasının yemini alırsan böyle şeyler olur. Hadi lan, sizin için on bin yapayım mı? on bin. Sizin için. Sizin için on bin yapıyorum. Hadi bakayım. Şunu öldürürsem rahat bir yedi bin beş yüz yaparım. Ve yedi bin beş yüz yapmak istiyorum gerçekten. Ve ben bunu burada sıkıştırdım. Biraz beklese çıkabilir ama ben bunun başından ayrılmayacağım için. Ya yine mi aldım onu ben? Ha, ama almak zorundaydım harbi. Almak zorundaydım. Almak zorunda olmasam vallahi almazdım arkadaşlar. Oyunu ben oynadım bu arada ama canım sıkıldı. Ve hmm, Mıknatısı ne? Aldığımın üç katını alma şeyim var. Vallahi üç x'im var. üç x mükemmel bir şey. Ben bir keresinde beş x sayesinde bu oyunda şey yaptım arkadaşlar. beş x sayesinde böyle çok iyi yerlere gittim ve net artı kombindim. on beş yüz bir dahaki sefere olayım mı? Emin olamıyorum. Şu an olabilirsem olurum. Şu an ölürsem daha şey yapmayacağım. Şimdi öldüreceğim. Bizi bitirmiş adamı öldüreceğim. Oo, öldüm valla. Taurus. Taurus gibi güzel bunu. Aa, Taurus. Taurus gel lan. Seni bir öldüreyim. Taurus'la bunları öldürürsem var ya. Üf. Lan ben Taurus'u besliyordum. Vallahi ben Taurus'u besliyordum. Of ya. Yok say. Yok sayıyorum ya. Gelmiş. Ya şunu alayım mı? Vallahi şeyin içinde kaldı. Hala almam lazım. Aldım gitti. Üçüncü alışım. Lütfen bana kızmayın aldığım için. Almak zorundayım. Ya normalde almam. Neden almak zorundayım size söylememe gerek yok bence. İçinde şey vardı. Güç. Bir de yenilmezlik gelirse. Ya hem alıyorum hem de bir şey. Lan baştan mı başlattı gerçekten beni? Bu kötülüğü yaptı ya. Vallahi. O kötülüğü yaptı bana. Aa, başka bir seviye mi gelmiş? Almayın. Uy. Neyse şimdi bu Eren. Bu Eren'i bulalım. Ha, bu Eren sandım da şunu Eren. Bu Eren değil mi? İnanamıyorum. Gerçekten öldüm mü ben? Neyse. Neyse. Demek ki şeyime ulaştım. Neyse bu kadarlık yeter. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin gelmesi için.